Aa,
Buyur. Kimi aradın?
ağam yok mu?
Uyuyor, henüz kalkmadı. Ne vardı?
Büyük ağa hastalandı, çok ateşi var. Ablam bir doktor alsın, ağam hemen gelsin dedi.
Büyük ağa hep hasta değil mi zaten?
Ağam, ablam hemen gelsin dedi.
Duydum kızım, doktoru arayayım.
Sizin evde telefon vardı bildiğim kadarıyla. Sen doktoru ara. Ben üstüme bir şey geçireyim, hemen gideriz.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin doktor bey. Akşamdan beri durumu çok kötü, ateşi düşmüyor. Kendinize ait olmayan yerlere pek meraklısınız Yıldız Hanım. Aşağısı yetmedi galiba.
Ne demek oluyor şimdi bu? Hasta ziyaretine geldim ben.
Merak etmeyin. Hasta toparlanır toparlanmaz ben size onu göndereceğim.
Terbiyesiz! Agah! Agah! Korkak herif! Ondan sonracığıma kırmızı saçlı bebek ona demiş ki yapma ya! Ay! <laughs> Merhaba.
Nereye?
Nereye olursa. Nereden buldun bunu?
Geçen gece Antalya'dan yedim. Ne o? Kafan kritik galiba. Atla.
Bende elli kağıt var.
Bende var.
Sen şimdi gör kafayı nasıl dağıtacağız. Süslemeden getirdik. Bekleyecek halde görünmüyordun da. Kocanın yanaşması mevzu mu?
Biz evli değiliz.
Bana farkmaz.
Sen de yanaşma değilsin zaten. İkimizin de ne bok olduğu belli değil.
Tiplerimiz net değil.
Motoru çaldığın doğru mu?
Onu gayrimeşru bir biçimde aldım.
Yakalanırsan?
Şansın varsa işim bitene kadar enselenmem. Kısa vadede tehlike yok. Sahibi seyahatte. <laughs> İş seyahatinde.
İyi, biraz dolaşırız. Asfalt çok iyi.
Sen ne diyorsun ya? Bizi bu asfalt dağıttı ablacığım. Şunu bir yaptılar, hepimiz hastası olduk. Cetvel gibi gidiyor, insanın beynini çiziyor. Bir hoca İstanbul'da.
Gittin mi hiç?
Ben yılın altı ay oradayım. Bakma bu yaz çakıldık buraya. Orada biraz belaya sardık da. Kızaktayız, sorma. Anlatılamaz.
Dönmedi mi? Sen biraz daha otur, kıza yemek yedir, sen de ye. Ben birazdan dönerim. Ay'a bir şey söyleme, telaşlandırma. Ateşi düştü. Ben birazdan gideceğim. Bir şey olursa haberdar et.
Daha ne olsun Agah Bey, emri hak vaki olursa mı arayayım? Evin kaçtı mı yerinden, otur babanın başına.
Ulan bak gene eksik çıktı paket. Ulan namussuz bunlar. Bir sigarayı eksik koymayıp kâr sayıyor pezevenkler. Bitirsenize ulan tabağınızdakileri.
Hadi sofraya buyur.
Yarın bahçeye gidiyorum. Gerekirse haber salarsın.
Yemek hazırdı, bir şeyler yeseydin.
Sağ ol.
O gece korkunç trafikte dolmuştan indim ve buraya geldim. Biraz param vardı. Kasabada hediyelik eşya dükkanı açtım.
Kaç yıl oldu?
Artık saymıyorum. Ne o şeytan? Hiç havan yok.
Ne var? Erkek mi lazım?
Şurada değişik insan gördük, kırk yılda bir konuşuyoruz. Ne kıskanıyorsun?
Ben uçayım.
Dönüyor muyuz?
E herhalde seninki polis salmıştır. Kanama olmadan teslimat yapalım. Yolda buldum derim bak, başım belaya sokma.
Teşekkürler Latife. Tekrar görüşelim.
İlk fırsatta geleceğim.
Neresi burası? Niye yavaşladık? Çok geç oldu. Niye durduk? Ne oldu? Çok geç kaldım. Niye durduk söylesene. Sana soruyorum. Nereye gidiyorsun, cevap versene. Niçin durduk?
Şimdi bu saatte kasabaya seninle giremem. Bir şey kalmadı. Sen yürürsün. Ben uyuyacağım.